Selamlar, Valorant PBE içerisinde Fracture'a büyük bir değişiklik geldi. A tarafının tamamen değiştiğini söyleyebilirim bu noktada. Benim çok hoşuma gitti bu arada. Görüntüleri şu an izletiyorum size. Arkada oynuyor benim sesim size gelirken. Ben bu arada diş kısmını çok beğendim. Diş kısmı aslında biraz kart oynamaya benziyordu önceki yamalarda da şu an diyeyim. Ama bir sonraki yamayla birlikte gelen bu değişiklik benim hoşuma gitti. Artık diş konusunda en azından dişte operatör oynamak biraz daha kolay olacak. Operatör mainleri sevindiren bir şey ya da oraya hücum etmek biraz daha kolay olacak. Benim bu konudaki düşüncelerim pozitif yönde oldu. A tarafına gelen büyük değişikliklerden sonra bir de dilerseniz B'ye bakalım. B'nin genişliğini biraz daha söyleyebiliriz. B main kısmında bir değişiklik olacak bu arada. Video orada kesilmiş, devamı gelmemiş ama bunu da biz aslında Valorant'ın bir ay öncesinde TikTok'ta kendi sayfalarına yayınladıkları video içerisinden biliyoruz. Yani Fracture'ın büyük kısmı değişiyor. Baştan sona bir değişiklik olmuş. Ben bayağı beğendim. Şimdi yeniden görüntüleri vereyim. Bir de sadece görüntüler olsun. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Her zamanki gibi en iyi destek abone olup like atmaktır. Bay bay.